Şimdi yeğenlerim için bir fıkra anlatayım. Temeli Fransa'da trafik polisi yapmışlar. Demişler ki akşama kadar 5 tane ceza yazacaksın. Ve bir yola koymuşlar. Hiç araç gelmiyor. Beklemiş, beklemiş. Hiçbir araca ceza yazamamış. Bir bakmış bir bisikletli geliyor. Demiş bisikletliye bir ceza yazayım. Durdurmuş. İşte ehliyet sormuş. Demiş bana ceza yazamazsın demiş. <laughs> Nasıl yazamam demiş. Ben demiş papazım. <laughs> Olsun demiş, yazarım demiş. Yazamazsın demiş. Benim sağımda İsa, solumda Meryem var demiş. Vay şerefsiz. Üç kişi bir bisiklete biniyorsunuz he? Şimdi rahat rahat sana bir ceza yazayım demiş.